Değerli Kur'an-ı Kerim dostu, Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Nuru Kur'an-ı Kerim programının yeni bölümüyle karşınızdayız. Bugün sizden gelen Kur'an-ı Kerim sayfa okumaya gayret göstereceğiz. YouTube kanalımız Vaaz TV abone olmayı ve kanalımızdaki videoları beğenmeyi unutmayın. Şimdiden Allah kabul etsin. Eskiden gelen 30 ayeti kerime okuyacağız. Allah kabul etsin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnni uridu en tebu'e bi ismi ve ismike fetekûne min eshabin nar ve zâlike cezâ'ü zalimin. Ben istiyorum ki sen benim günahımı da kendi günahında yüklenip cehennemliklerden olasın. İşte bu zalimlerin cezasıdır. Fetevve'at lehu nefsuhu katle ehihi fekatelehu feesbeha minel hasirin. Derken nefsi onu kardeşini öldürmeye itti de nefsine uyarak onu öldürdü ve böylece ziyan edenlerden oldu. فَبَعَثَ اللّٰهُ غُرَابًا يَبْحَثُ فِي الْأَرْضِ لِيُرِيَهُ كَيْفَ يُوَارِي سَوْءَ أَخِيهِ قَالَ يَا وَيْلَتَى أَعَجِزْتُ أَنْ أَكُونَ مِثْلَ هَذَا الْغُرَابِ فَأُوَارِيَ سَوْءَةَ أَخِي فَأَصْبَحَ مِنَ النَّادِمِينَ. Nihayet Allah ona kardeşinin ölmüş cesedini nasıl örtüp gizleyeceğini göstermek için yeri eşeleyen bir karga gönderdi. Yazıklar olsun bana, şu karga kadar olup da kardeşimin cesedini örtmekten aciz miyim ben, dedi. Artık pişmanlık duyanlardan olmuştu.
Ve izâ semi'û mâ unzile ile'r-rasûli terâ a'yunhum tefîzu mined-dem'i mimma arafû minel hakk. Yekulûne rabbena âmennâ fektubnâ me'aş-şâhidîn. Peygambere indirileni Kur'an'ı dinledikleri zaman hakkı tanımalarından dolayı gözlerinin yaşla dolup taştığını görürsün. Ey Rabbimiz, inandık, artık bizi şahitlerin Muhammed'in ümmeti ile beraber yaz derler. Ve mâ lenâ lâ nu'minu billahi ve mâ câenâ minel hak. Buyurun efendim. Ne oldu kız? Bismillahirrahmanirrahim. Ve mâ lenâ lâ nu'minu billahi ve mâ câena minel hakki ve nedma'u en yudkhilena rabbuna me'al kavmiz salihin. Rabbimizin bizi salihler topluluğuyla beraber cennete koymasını umarken Allah ve bize gelen gerçeğe ne diye inanmayalım? فَأَصَابَهُمُ اللّٰهُ بِمَا قَالُوا جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ خَالِدِينَ فِيهَا ذَٰلِكَ جَزَاءُ الْمُحْسِنِينَ. Dedikleri bu söze karşılık Allah onlara فَأَصَابَهُمُ اللّٰهُ بِمَا قَالُوا جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ خَالِدِينَ فِيهَا ذَٰلِكَ جَزَاءُ الْمُحْسِنِينَ. Dediler bu söze karşılık Allah onlara devamlı kalacakları içinde ırmaklar akan cennetleri mükafat olarak verdi. İşte bu iyilik yapanların mükafatıdır. اَلَّذ۪ينَ كَفَرُوا وَكَذَّبُوا بِآيَاتِنَا وَاُولَٰئِكَ أَصْحَابُ الْجَحِيمِ. İnkar edenlere ayetlerimizi yalanlayanlar gelince işte onlar cehennemliklerdir.
Ya eyyühellezine amenu la tuharrimu tayyibati ma ehalallahu leküm ve la te'amtedû innallâhe la yuhibbul muhtedin. Ey iman edenler! Allah'ın size helal kıldığı ve iyi ve temiz nimetleri kendinize haram etmeyin ve Allah'ın koyduğu sınırları aşmayın. Çünkü Allah haddi aşanları sevmez. Ve kulû mimma razakakumullahu helalen tayyibe vettekullâhellezî entüm bihi müminun. Allah'ın size rızık olarak verdiklerinden helal, iyi ve temiz olarak yiyin ve kendisine inanmakta olduğunuz Allah'a karşı gelmekten sakının. Uhille leküm saydul bahri ve ta'amuhu meta'an leküm ve lissayyara ve hurrime aleyküm saydul berri ma dumtum huruman vettekullâhellezî ileyhi tuhşerûn. Siz için de yolcular için de bir geçimlik olmak üzere deniz avı yapmak ve deniz ürünlerini yemek sizlere helal kılındı. Kara avı ise ihramlı olduğunuz sürece size haram kılındı. Huzurunda toplanacağınız Allah'a karşı gelmekten sakının. Cealallahu Kâbetel beytel harame kıyamen linnâsi ve şehrel harami vel hediye vel kalâid zâlike لِتَعْلَمُوا أَنَّ اللّٰهَ يَعْلَمُ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ وَأَنَّ اللّٰهَ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٌ. Allah Kabe'yi, o saygıdeğer evi, haram ayı hac kurbanı ve bu kurbanlara takılı gerdanlıkları insanların din ve dünyaları için ayakta kalma ve canlanma sebebi kıldı. Bunlar göklerde ve yerde ne varsa hepsini Allah'ın bildiğini ve Allah'ın zaten her şeyi hakkıyla bilmekte olduğunu bilmeniz içindir. İ'lemû ennallâhe şedîdul ikâbi ve ennallâhe gafûrur rahîm. Bilin ki Allah'ın cezası çetin ve Allah çok bağışlayandır, çok merhamet edendir. Ma alar rasûli illel belâ vallahu ya'lemu ma tübdûne ve ma tektümün. Peygamberin üzerine düşen ancak tebliğdir. Allah sizin açıkladığınızda gizlediğinizde bilir.
قُلْ لَا يَسْتَوِي الْخَبِيثُ وَالطَّيِّبُ وَلَوْ أَعْجَبَكَ كَثْرَةُ الْخَبِيثِ فَاتَّقُوا اللَّهَ يَا أُولِي الْأَلْبَابِ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ. Ey Muhammed de ki pis ile temiz ile bir olmaz. Pisin çokluğu hoşuna gitse bile ey akıl sahipleri Allah'a karşı gelmekten sakının ki kurtuluşa eresiniz. Ya eyyühellezine amenu la tes'alun an eşyâe in tübde leküm tesü'küm ve in tes'alu anha hine yunezzelul Kur'anu tübde leküm afallahu anha vallahu gafurun halim. Ey iman edenler, size açıklandığı takdirde size üzecek olan şeylere dair soru sormayın. Eğer Kur'an indirilirken bunlara dair soru sorarsanız size açıklanır. Halbuki Allah onları bağışlamıştır. Allah çok bağışlayandır, halimdir, hemen cezalandırmaz, mühlet verir. قَدْ سَأَلَهَا قَوْمٌ مِّنْ قَبْلِكُمْ ثُمَّ أَصْبَحُوا بِهَا كَافِرِينَ. Sizden önceki bir millet o tür şeyleri sordu da o yüzden kafir oldu. مَا جَعَلَ اللّٰهُ مِنْ بَحِيرَاتٍ وَلَا سَائِبَاتٍ وَلَا وَصِيلَاتٍ وَلَا حَامٍ وَلَكِنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا يَفْتَرُونَ عَلَى اللّٰهِ الْكَذِبَ اَكْسَرُهُمْ لَا يَعْقِلُونَ. Allah ne bahire, ne saibe, ne vasile, ne de ham diye bir şey meşru kılmamıştır. Fakat inkar edenler Allah'a karşı yalan uyduruyorlar. Yani zaten çoklarının da aklı da ermez. يَوْمَ يَجْمَعُ اللّٰهُ الرَّسُولَ فَيَقُولُ مَاذَا أُجِبْتُمْ قَالُوا لَا عِلْمَ لَنَا إِنَّكَ أَنْتَ عَلَّامُ الْغُيُوبِ. Allah'ın peygamberi toplayıp sizden sonra davetinize ne derece uyuldu diyeceği, onların da bizim hiçbir bilgimiz yok, gayipleri hakkıyla bilen ancak sensin diyecekleri günü hatırlayın.
İz kâlallahu ya İsa ibne Meryem ezkur ni'meti aleyke ve alâ validetik iz eyyettuke bi ruhil kudusi tükellimun nâse fil mehdi ve kehla ve iz allemtukel kitabe vel hikmete ve tevrate vel incil ve iz tehluku minet tini keheyati tayri bi izni fetenfuhu fiha fetekûnü tayran bi izni ve tubri'ul ve iz allemtukel kitabe vel hikmete ve tevrate vel incil ve iz tehluku minet tini keheyeti tayri bi izni fetenfuhu fiha fetekûnü tayran bi izni ve tubri'ul ekmeha vel ebrasa bi izni ve iz tuhricul mevta bi izni ve iz kefeftu beni İsrail'e anke iz ci'tehum bil beyinati ve kâlellezîne keferû minhum in hâzâ illâ sihrun mübîn. O gün Allah şöyle diyecek: Ey Meryem oğlu İsa, senin üzerindeki ve annenin üzerindeki nimetimi düşün. Hani seni Ruhul Kudüs Cebrail ile desteklemiştim, beşikteyken de yetişkin iken de insanlara konuşuyordun. Hani sana kitabı, hikmeti, Tevrat-ı İncil'de öğretmiştim. Hani iznimle çamurdan kuş şekline benzer bir şey yapıyordun da içine üflüyordun. Benim iznimle hemen bir kuş oluyordu. Yine benim iznimle doğuştan körü ve alacalıyı iyileştiriyordun. Hani benim iznimle ölüleri de hayata çıkartıyordun. Hani sen İsrailoğullarına açık mucizeler getirdiğin zaman ben seni onlardan kurtarmıştım da onlardan inkar edenler bu ancak açık bir büyüdür demişti. Ve iz evhaytu ilel havariyyine en aminu bi ve bi rasuli kalu amennâ veşhed bi ennena müslimün. Hani bir de bana ve peygamberime iman edin diye havarilere ilham etmiştim. Onlar da iman ettik, bizim Müslüman olduğumuzda sen de şahit ol demişti.
İz kâlel havariyûne ya İsa ibne Meryem hel yesteti'u rabbuke en yunezzile aleyna mâideten mine's-semâ. Kâle ittakullâhe in kuntum mü'minin. Hani havariler de ey Meryem oğlu İsa, Rabbim bize gökten bir sofra indirebilir mi demişlerdi. İsa da eğer müminler iseniz Allah'a karşı gelmekten sakının demişti. قَالُوا نُرِيدُ اَنْ نَأْكُلَ مِنْهَا وَتَطْمَئِنَّ قُلُوبُنَا وَنَعْلَمَ اَنْ قَدْ صَدَقْتَنَا وَنَكُونَ عَلَيْهَا مِنَ الشَّاهِدِينَ. Onlar istiyoruz ki ondan yiyelim, kalplerimiz yatışsın, senin bize doğru söylediğini bilelim ve ona gözü ile görmüş şahitlerden olalım demişlerdi. قال عيسى ابن مريم اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولين وآخرين وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. Meryem oğlu İsa, ey Allah'ım, ey Rabbimiz, bize gökten bir sofra indir ki önce gelenlerimize, zamanımızdaki dindaşlarımıza ve sonradan geleceklerimize bir bayram ve senden gelen bir mucize olsun. Bizi rızıklandır, sen rızıklandıranların en hayırlısın dedi. Kâlallahu inni münezziluhâ aleyküm femen yekfuru ba'du minkum feiz inni uazzibehu azaben la uizzebuhu eheden minel alemin. Allah da ben onu size indireceğim ama ondan sonra sizden her kim inkar ederse artık ben ona kainatta hiçbir kimseye etmeyeceğim azabı ederim demişti. Ve iz kâlallahu ya İsa ibne Meryem'e ente kulte linnâsi ittehizûni ve ümmiyye ilâheyni min dûnillah kâle subhâneke mâ yekûnü li en ekûle mâ leyse li bihak İn kuntu kultuhu fekad alimteh ta'lemu ma fi nefsi ve la a'lemu ma fi nefsik inneke ente allemel guyub. Allah kıyamet günü şöyle diyecek: Ey Meryem oğlu İsa, sen mi insanlara Allah'ı bırakarak beni ve anamı iki ilah edinin dedin? İsa da şöyle diyecek: Seni bütün eksiklere uzak tutarım. Hakkım olmayan bir şeyi söylemem benim için söz konusu olamaz. Eğer ben söylemem benim için söz konusu, eğer ben onu söylemiş olsaydım elbette sen bunu bilirdin. Sen benim içimde olanı bilirsin ama ben sende olanı bilemem. Şüphesiz ki yalnızca sen gaybları hakkıyla bilensin dedi. Ma kultu lehum illa ma emerteni bihi eni i'budullâhe Rabbi ve Rabbeküm ve kuntum aleyhim şediden ma dumtu fihim felemma teveffeyteni kunte enter rakibe aleyhim ve ente ala kulli şeyin şehid. Ben onlara sadece bana emrettiğin şeyi söyledim. Benim de Rabbim sizin de Rabbiniz olan Allah'a kulluk edin dedim. Aralarında bulunduğum sürece onlara şahit idim ama beni işlerinden aldığında artık üzerlerine gözetleyici yalnız sen oldun. Sen her şeye hakkıyla şahitsin dedi. İn tuazzibhum fe innehum ibaduk ve in tuğfir lehum fe inneke entel azizul hakim. Eğer onları azap edersen şüphe yok ki onlar senin kullarındır. Eğer onları bağışlarsan yine şüphe yok ki sen mutlak güç sahibisin, tüm hikmet sahibisin. Kâlallahu hâzâ yevmü yenfe'u sâdikîne sidqihum lehum cennâtun tecrî min tahtihel enhâru halidîne fîhâ ebedâ radiyallahu anhum ve radû anh zâlikel fevzul azîm. Allah şöyle diyecek: bugün doğrulara doğruluklarının yara sarayacağı gündür. Onlara içinden ırmaklar akan, içinde ebedi kalacakları cennetler vardır. Allah onlardan razı olmuş. Onlar da Allah'tan razı olmuşlardır. İşte bu büyük bir başarıdır. Lillahi mülkü semavati vel ardı ve ma fihinne fehuve ala kulli şeyin kadir. Göklerin ve yerin ve bunların her şeyin hükümranlığı yalnızca Allah'ındır. O her şeye hakkıyla gücü yetendir.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî halaka semâvâti vel arda ve ceale zulumâti ven nur. Sümmellezîne keferû bi rabbihim ya'dilûn. Hamd gökleri ve yeri yaratan, karanlıkları ve aydınlığı var eden Allah'a mahsustur. Böyleyken inkar edenler başka şeyleri Rablerine denk tutuyorlar. Huvellezî halakakum min dinin sümme kazâ ecelen ve ecelun müsemmen indehu sümme entüm temterûn. Öyle bir Rab'dır ki sizi çamurdan yaratmış, sonra her birinize bir ecel tayin etmiştir. Kıyametin kopması için belirlenmiş bir ecel de onun katındadır. Siz ise hala şüphe ediyorsunuz. Ve huvallahu fis-semavati ve fil ardı ya'lemu sirrakum ve cehrakum ve ya'lemu ma teksibun. Halbuki o göklerde de Allah'tır, yerde de. Sizin gizlinizde bir açığa vurduğunuzda sizin daha ne kazanacağınızı da bilir. Azim olan Allah doğru söyledi. Sadakallahu azim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.